Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 306. Madde başlık gerekçe TMK 306. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 306. maddesi şu şekildedir. Birlikte evlat edinme. Madde 306 eşler, ancak birlikte evlat edinebilirler, evli olmayanlar birlikte evlat edinemezler. Eşlerin en az 5 yıldan beri evli olmaları veya 30 yaşını doldurmuş bulunmaları gerekir. Eşlerden biri, en az 2 yıldan beri evli olmaları veya kendisinin 30 yaşını doldurmuş bulunması koşuluyla diğerinin çocuğunu evlat edinebilir. Başlık. TMK 306. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci kısım, HISIMLIK 1. bölüm, SOYBA yumuşak GININ kurulması 4. ayırım, evlat edinme. Madde başlığı şu şekildedir. Birlikte evlat edinme. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 306. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun 264A maddesinden bazı değişiklikler yapılmak suretiyle alınmıştır. Birinci fıkrada, hem birlikte evlat edinmenin ancak birbiriyle evli olan kişilerce yapılabileceği hem de eşlerin, üçüncü fıkra ve bir sonraki madde göz önüne alınırsa, kural olarak tek başlarına evlat edinemeyecekleri hükme bağlanmıştır. Birbiriyle evli olmayan kişiler ise birlikte evlat edinemezler. İkinci fıkra, eşlerin evlat edinebilmelerini en az 5 yıldan beri birbirleriyle evli olmadan veya 30 yaşını doldurmuş bulunmaları koşuluna bağlamaktadır. Örneğin 2 yıldan beri evli olmakla birlikte 30 yaşını doldurmuş bulunan eşler evlat edinebilecekleri gibi, 30 yaşını doldurmuş olmamakla birlikte en az 5 yıldır evli olan eşler de evlat edinebilirler. Madde böylece, eşlerin ya evlenme yoluyla ya da yaş itibarıyla belli bir olgunluğa erişmelerini, evlat edinme için gerekli kılmaktadır. Üçüncü fıkrada, eşlerin birlikte evlat edinmesi gerekliliğine bir istisna getirilmektedir. Buna göre, eşlerden biri diğerinin çocuğunu tek başına evlat edinebilir. Bunun için, ya eşler en az 2 yıldır evli bulunmalıdırlar ya da evlat edinecek eş 30 yaşını doldurmuş olmalıdır. Maddedeki yaş sınırı, İsviçre Medeni Kanunu'ndan farklı olarak ve 30 yaşın gerekli olgunluğu sağlayabileceği düşüncesiyle 35'ten 30'a indirilmiştir. Son düzenleme tarihi 30 Mart 2021 14.26. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.